Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde örüntü içeren problemlerle artık temel kavramları kapatacağız. Videonun altına yine konuyla alakalı testi bıraktım. Onu mutlaka çözeceksiniz. Bir de kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi örüntü içeren problemlerin bu arada diğer bir ismi ne? Tekrar eden problemler. Tekrar eden problemler. Böyle görürseniz de şaşırmayın. İkisi aynı şey, bir şey değişmez, tamam mı? İkisi aynı şey. Peki ne var hocam bu konuda? Ya bu konuda tek bir mantık var. O mantığı da alırsan çözemeyeceğin bir soru yok. Bütün soruların çözüm şekli aynı. O yüzden eğer ki buradan bir soruyla karşılaşırsanız sakın kaçırmayın arkadaşlar. Peki buradaki soruların çözüm yöntemi ne? Çözüm yöntemi şu. Karşınıza bir örüntü, yani tekrar eden bir ifade çıkacak. Tekrar eden o ifadeyi bulduğunuz takdirde mutlaka soruya ulaşacaksınız arkadaşlar. Sorunun çözümüne ulaşacaksınız. Şimdi nasıl yapacağız? Sorularla birlikte ben size bunu yavaş yavaş bir göstermeye çalışayım. Şimdi bakın. Birinci soru. Diyor ki Meltem piyano başında notaları ne yapmış? İşte do, re, mi, fa, sol, la, si, do deyip tekrar başa dönmüş. İşte bakın tekrar eden bir problem bu. Diyor ki şeklinde sırasıyla durmadan ard arda basıyormuş. Buna göre Meltem'in bastığı 174. nota nedir diye soruyor. Nasıl bulacağız? Çok basit. İlk soru yavaş yavaş anlatalım. Şimdi yapacağımız şey şu. Başlangıçtan itibaren bize verilen notalara isim vereceğiz. Sayıyla isim vereceğiz. İşte birinci nota, ikinci nota, üçüncü nota, dördüncü nota, beşinci nota, altıncı nota, yedinci nota, sekizinci nota. Bakın dikkat edin. Tekrar eden problemlerde en önemli olay şudur. Nerede tekrar ettiğini bulmaktır. Bu ilk soru olduğu için oldukça kolay bir soru. Nerede tekrar etti? Tekrar do'da tekrar etmedi mi? O zaman do'da tekrar ettiyse do'ya gelmeden bir önceki sayı neyse bilin ki o notada bir bunlar kendi tekrar ediyor. Yani ne yapıyor bunlar? 7 notada bir başa dönüyorlar. İşte bak 1'e 7 ekle ne geldi? 8'e geldi. 2'ye 7 ekle ne geldi? Tekrar R geldi. 3'e 7 ekle ne geldi? Tekrar Mi geldi. Yani 10 geldi. Değil mi? Olay bu işte. Tekrar eden ifade neyse unutmayın. Ondan bir önceki sayı neyse buradaki sistem o kadar notada bir kendini tekrar ediyormuş. Peki biz ne yapacağız? Yapacağımız şey şu. Bizden istenen notayı alacağız. Tekrar eden ifade neydi? 7 notada bir kendini tekrar etmiyor muydu? O zaman 7 ile bölümden kalana bakacağız. Kaç kere var onu bir bakalım. Kaç kere var? 2 kere var. 14, 34 kaldı. Ardından kaç kere var? 5 olsa 35 yapar. 4 kere var. 28. Geriye kaç kaldı? 6 mı geldi?
İşte bu ne anlamı geliyor arkadaşlar? Bu notalar 24 grup gitmişler. Geriye de 6 grup kalmış. Yani 6 tane nota kalmış. 24 tane nota, 24 tane grup nota Do'dan başlayıp Si'ye kadar kendi tekrar etmiş. Üzerine 6. nota kalmış. 6. notada tekrar etmişler. Yani 6. notada iş bitmiş. O zaman soru şu. Baştan 6. nota kim? Kim baştan 6. nota? La. O zaman sorunun cevabı La. Bu kadar işte. Yani olay ne? Olay şu. Tekrar eden ifadeyi bul. Bulduk. Do'dan Do'ya tekrar ediyor. Do'dan bir önceki ifade kim? 7. O zaman bilin ki bu notalar kendi 7'yi tekrar edecek. Size verilen notanın 7 ile bölümüne kadar bakacaksınız. 6. nota kaldı mı? Kaldı. Baştan 6. nota kim? La. O zaman sorunun cevabı La gelecek. Bütün olay bu işte. Oldukça basit. Bir lokanta haftanın 7 günü hazırladığı çorba çeşitlerini aşağıdaki gibi listeliyor. Pazartesi vermiş, en son pazarı vermiş. Her hafta aynı liste kullanıldığına göre, yani ne demek bu? Sen pazartesi günü mercimek başlıyorsun ya, pazar günü şehriye bitirdin. Sonra tekrar pazartesi günü yine mercimek devam edecek. Başı geri dönecekmiş. Onu söylüyor bana. İlk olarak pazartesi hizmet veren lokantada 185. gün hangi çorba vardır? Arkadaşlar bu birinci günse ikinci gün nokta nokta nokta, en son bu 7. gün değil mi? 7. gün. Tekrar başı döndüğü zaman hangi gün yaptı? 8. gün yaptı. Bakın dikkat edin, ne demiştik size? Tekrar eden sayıdan şu an kaçıncı tekrar etti? 8. tekrar etti. Bir önceki sayı kim? 7. sayı. O zaman 7'de bir tekrar ettiğini bu size söylüyor işte. Eğer göremezseniz. Burada görürsünüz de. Niye? Çünkü haftalar kaçta bir tekrar ediyor kendini? 7 günde bir tekrar ediyor. Ama göremezseniz böyle bakın, tamam mı? İlk verdiğimiz sayı kaç? 1. Son verdiğimiz sayı kaç? 8. Arada kaç fark var? 7 fark var. Buradan görebilirsiniz kaç kere kendi tekrar ettiğini ya da en son verdiğimiz sayı kaç? 8 mi? Bundan bir önceki sayı kaçsa oradan tekrar ettiğini görebilirsiniz. Yani görmenin iki çeşidi var. Tekrar söylüyorum. İlk verdiğiniz sayıyla son verdiğiniz sayıya bakın. Arada kaç sayı fark varsa o kadar tekrar eder. Ya da son verdiğiniz sayıdan bir önceki sayıya bakın. O da size kaçta bir tekrar ettiğini söyler. Şimdi ben 7'de bir tekrar ettiğini öğrendim mi? Öğrendim. O zaman 185'i alın. 7'ye bölün hemen. Kaç kere var? 2 kere var. 14. Geriye 45 kaldı. 6 kere var. 42. Geriye kaç kaldı? 3 mü kaldı? İşte bu ne anlama geliyor? 26 hafta bu lokanta işlemiş. En sonu geriye 3 gün kalmış. Baştan 3. gün kim? Domates. O zaman sorun cevabı domates gelmiş olacaktır. Olay bu. Yani bütün olayımız ne? Bütün olayımız kaçta bir kendini tekrar ediyor. Onu kontrol etmek. Başka bir şey yok. Bir iş yerindeki çalışanlar 88 saat sürecek. Bu toplam saat. Bir proje için vardiyalı ve ara vermeden çalışacaklarmış. İşe salı günü saat 9'da başlayan çalışanlar işe hangi gün ve hangi saatte? Arkadaşlar gün diyorsa günler kendi kaçta bir tekrar ediyordu? Kaç saatte bir kendi tekrar ediyor? 24 saat değil mi? Değil mi? Bu dijital saat. 24 saat bir kendi tekrar ediyor.
Dolayısıyla bizim elimizde toplam kaç saat var? 88 saat var. Böl bakalım 24'e. Kaç gün olduğunu bir bulalım. 3 kere var. 72. Geriye kaç saat kaldı? 16 saat kaldı. Şimdi bu ne anlama geliyor? Ben 3 gün ara vermeden çalışmışım. Hangi gün başlamıştım? Salı. O zaman çarşamba, perşembe, cuma gününe geldim. Bunun üzerine kaç saat daha çalışacağım? 16 saat daha çalışacağım. Saat kaçta başlamıştım? 9'da başlamıştım. 3 gün geçti. Cuma günü saat 9 oldu. 09.00 oldu. Şimdi bir kere 3 gün geçtiğine göre cuma günü saat 9'a geldik mi? Geldik. Üzerine kaç saat ekleyeceğiz? 16 saat ekleyeceğiz. Biz bunun üzerine bir 15 saat eklesek. O zaman cumartesi günü gece 00.00 yapmaz mı? Üzerine 1 saat daha eklesem de 16 saat tamamlanmış olacak. O zaman cumartesi günü gece saat 01.00'da bu iş bitmiş olacak. Tekrar ediyorum, ne yaptık? 88 saat vakit vardı. Günler kendini kaçta bir tekrar ediyor? 24 saatte bir tekrar ediyor saat olarak. Dolayısıyla 3 gün geçmiş oldu. Elimizdeki güne 3 gün ekledik. Cuma günü geldi. Saat 9'da başladıysak 3 gün eklediysek yine cuma günü saat 9 oldu. Ama dikkat edin, geriye kaç saat vakit kalmıştı? 16 saat. Üzerine 16 saat eklersem de cumartesi günü gece saat 1.00 yapmış olur. Tamam. Geliyorum 4. soruya. Yukarıdaki gibi bir çember üzerinde sıralanmış 7 öğrenci A'dan itibaren ok yönünde ilerleyerek 1'den 100'e kadar sırayla birer doğal sayı söylüyormuş. Sayma işlemi sırasında bir sayı söyleyen öğrenciden sonraki öğrenci susup onun yanındaki öğrenci sıradaki sayıyı söyleyeceğine göre 82 sayısını hangi öğrenci söyler? Bakın arkadaşlar, tekrar eden problemlerdeki olayımız neydi? Kaçta bir kendi tekrar ediyor, onu bulmaktı. Şimdi bir kere kendi kaçta bir tekrar ettiğini bir bulalım. Kimden başlayacağız? A'dan başlayacağız. Ama burada bir taktik var. A söyledikten sonra dikkat edin, B susuyor. B konuşmayacak. C ile devam edeceğiz. Yani A'dan sonra C geldi. C'den sonra o zaman D susacak. E ile devam edeceğiz. E'den sonra F susacak. G ile devam edeceğiz. G'den sonra dikkat edin A'yı susturacağız. Kim konuşacak? B konuşacak. B'den sonra C susacak. D konuşacak. D'den sonra E susacak. F konuşacak. Ve F'den sonra tekrar kime denk geldi? A'ya denk geldi. Şimdi biz bunlara eğer ki sayı versek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mantık neydi? A başlangıçta kaçı aldı? 1'i aldı. Sonra kim aldı? 8'i aldı. Kaçta başa döndü? Kaç ekleyince başa döndü? 7 ekleyince başa dönmedi mi? Demek ki bunlar kendi işte 7'de 1 tekrar ediyorlar. Ya da diğer mantık neydi? Bu başa döndürdüğün ifadeden önceki sayı kim? 7. O zaman bu da sana işte kaçta bir başı döndü söylüyor. İki yerden bulabiliyorsun yani, tamam mı?
Bak A'ya 1 verdim, A'ya 8 verdim. 1'e kaç ekleyince tekrar 8 geldi? 7. O zaman 7'de 1 kendi tekrar ettiğini bulabilirsin. Ya da nereden bulabilirsin? Bu en son hani başta 1 vermiştik ya, sonra tekrar aynı ifadeye A'ya tekrar 8 geldi. Ondan önceki sayı kim? 7. Buradan da yine kaçta bir tekrar ettiğini bulursun. Ben genellikle ekleyerek buluyorum. 7'de 1 kendi tekrar ettiğini bulduk mu? Bulduk. O zaman hemen 82 al. 7'ye böl. Kaç kere var? 11 kere var. 77 gelecek. Gerek kaç kaldı? 5 kaldı. Baştan 5. kim? B. O zaman sorunun cevabı Bursa gelmiş olacaktır. Tamam mı? Bu kadar basit işte. Hep aynı şeyi yapacağız. Hep aynı şeyi yapacağız. Ne yapacağız yani? Kaçta bir tekrar ettiğini bulacağız. Devam edelim. Otobüs firmasının Denizli otobüsünün önündeki ışıklı tabelada ışık D harfinden başlayarak soldan sağa doğru tek tek yanıp sönüyor. En sağdaki I harfi yanıp söndükten sonra tekrar sola doğru ilerliyor. Buna göre yanıp sönen 80. harf hangisidir? Şimdi bak. Başta kim yanacak? D. D yandı, E yandı, N yandı, I yandı, Z, L, I. Sonra kim yanacak? L. Ardından Z, ardından I, N, E ve son olarak yine D. Niye son olarak diyorum? Çünkü başı dönecek. Ben bunları şimdi rakam versem, yani sayı versem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 mü geldi? Bak dikkat et. D'de 1 var. D'de 13 var. 1'e kaç eklersem 13 gelecek? 12 değil mi? İşte bu ne anlama geliyor? 12'de 1 kendini tekrar ediyorlar. O zaman hemen elindeki sayıyı al, 12'ye böl ve kalana bak. Kaç kere var? 6 kere var. 72. Kalan da kaç geldi? 8. Baştan 8. harf hangi harf? L harfi. O zaman cevabımız da L gelmiş olacaktır. Bu kadar basit bir konu işte bu konu. Hiç abartmaya gerek yok, tamam? Devam. 5 satırdan oluşan aşağıdaki tabloda pozitif tam sayılar verilen sistemde karelere yazılıyormuş. Buna göre 173 sayısı hangi satırda bulunan bir bölmede bulunur? Durun ve bakın. Kaçta bir kendi tekrar ediyor. Arkadaşlar burada bence sizin bakmanız gereken yer şu sistem, bak şu. Bu. Sayılar sizi burada yanıltabilir. Şunlara bakın. Kaçta bir kendi tekrar ediyor görebiliyor musun bak. Bak buradaydı. Tekrar buraya geldi. Görüyor musun? O zaman sayı da buradayken tekrar burada kendi başı tekrar etmedi mi? Yani 1'e kaç eklersem 21 gelecek? 20. O zaman 20'de bir kendi tekrar ediyor bunlar. 20'de 1. Yani ne yapacağım? Bana verilen sayının 20 ile bölünen kalana bakacağım. Bakarsam kaç kere var? 8 kere var. 160. Kalan da kaç geldi? 13 mi çıktı? 13 nerede? Burada. O zaman hangi bölmede olacak? A bölmesinde olacak. Bu kadar işte. Bitti. Geliyorum 7. soruya.
Tabloda bazı kareler belirli bir sisteme göre işaretleniyor. Zaten bütün olay o sistemi bulmak, başka bir şey yok. Buna göre aşağıda satır numarası ve sütunu verilen bölmelerden hangisi işaretlenmiştir? Olay ne? Tekrar edeni bulmak. Bak bu çok basit. Başlangıçta 1A'daydık. Dikkat et. Yeşil bölmelere bak. Tekrar nerede? 9A değil mi? 1'e kaç eklersem 9 gelecek? 8. O zaman kesinlikle bunlar kendini 8'e 1 tekrar ediyor. Olay bu. 8'e 1 kendini tekrar edecek. Sakın şunu aldanmayın. Hocam B'deydi tekrar B'de. Hayır öyle değil. Sıralama nasıl? A, B, C bak. Şöyle devam ediyorum, dikkat et. A, B, C, D, E. Sonra tekrar geri gelirsek E. E'den sonra D, D'den sonra C, C'den sonra B, B'den sonra A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaç ekleyince tekrar etti? 8. Değil mi? Siz tekrar eden bulurken buradan bakmıyorsunuz. Dikkat edin. Buradan bakıyorsunuz. Öyle değil mi? 8'de bir kendi tekrar etti. O zaman soru şu. Teker teker buradaki sayıların 8 ile bölümden kalana bakalım. Nereye denk geldiklerini bulalım. Şimdi 26'nın 8 ile bölümden kalan kaç? Kaç? 2 değil mi? 2. 2 nereye denk geliyor abi? B'ye denk geliyor. C diyor. O zaman bu yanlış. 32'nin 8 ile bölümden kalan kaç? 0. Hatta 32 8'in katı. O zaman 8'in olduğu yerlere bakabiliriz değil mi? 8'in olduğu yerlere. Kime denk geliyor? B'ye. Ama A demiş, attım. 47'nin 8 ile bölümden kalan kaç? Kaç kere var? 5 kere var. 47 kalacak. 7'nin olduğu yer neresi? C. Ama E diyor, attım. 60'ın 8 ile bölümden kalan kaç? 7 kere var. 56. Kalan 4 geldi. 4'ün olduğu yer neresi? D. O zaman doğru cevabımız D gelmiş olacak. Bu kadar işte. Tamam. Evet, geliyorum 8. sorumuza. 13 saatte bir ilaç kullanan bir kişi, 13 saatte bir ilaç kullanıyormuş. Tamam. Üçüncü ilacını cuma saat 5'te yani 17.00'da almış. Buna göre bu kişi 9. ilacını hangi gün saat kaçta alacaktır? Arkadaşlar dikkat edin. 3. ilacını aldı ya, geriye 6 ilaç kaldı. Bir ilacı yani 2 ilaç arasındaki saat fark kaç? 13 saat değil mi? O zaman 6 ilaç için 13 çarpı 6'dan 78 saat geçmesi gerekmiyor mu? 78 saat geçmesi gerekiyor. Peki bizden burada gün istediği için günler kaç güne bir, kaç saatte bir kendi tekrar ediyor? 24 saatte. O zaman şunu bulalım. 78 saatin içinde kaç tane 24 saat var? Onu bir bulalım bakalım. Kaç kere var? 3 kere var. 72. Geriye de 6 kaldı. Bunun anlamı ne? Sen cuma günü saat 17.00'dasın. Aradan 3 gün geçti. O zaman cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, pazartesi saat 17.00 oldu. Bunun üzerine bir 6 saat koy. Sen bunun üzerine bir de 6 saat koyarsan pazartesi akşamı saat 23.00 olmaz mı? Olur. O zaman sorunun cevabı da Bursa gelmiş olur. Geliyorum 9. soruya.
Bir çekirge aşağıdaki kutularda A noktasından G'ye doğru ok yönünde her sıçrayışında bir sonraki kutuya geçmek üzere ilerliyormuş. G kutusuna gelen çekirge durmadan aynı hareketi A'ya doğru yapıyormuş. Tamam, A'dan G'ye geldik. G'den A'ya geri döneceğiz. Başlangıçta A kutusunda bulunan çekirge bu hareketi durmadan devam ettiğine göre, yani tekrardan bir ifade var, onu demek istiyor. 635. sıçrayışı nerede olur diye soruyor bana. Şimdi A'dan G'ye gidelim. Tekrar G'den A'ya geri dönelim. Bakalım nerede olacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bak başta A'ya kaç verdik? 1. Ardından kaç verdim? 13. Kaç geçti? Kaç fark var arada? 12 fark yok mu? Demek ki bunlar 12'de bir kendi tekrar ediyor. Verilen ifadenin 12 ile bölümden kalana baksana. 12 ile bölümden kalana. Kaç kere var? 5 kere var. 60. Geriye 35 kaldı. Kaç kere var? 2 kere var. 24. Geriye kaç kaldı? 11 mi kaldı? Yani 52 kere gitti geldi gitti geldi. En son bir de 11, dikkat et, sıçrayış kaldı. O zaman 11. sıçrayışı bulun. Bak dikkat et, sıçrayış diyorum arkadaşlar. Kutu demiyorum, dikkat edin. A'dan B'ye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O zaman 11. sıçrayışında nerede oldu bu ifade? B'de oldu. Bakın dikkat edin. Bu soruda genelde kutuya takılıyorsunuz. Kutuya takılmayın arkadaşlar. Sizden ne istiyor bu adam? Bu sıçrayışta diyor, kutuda demiyor. Aman diyeyim, dikkat edin, haberiniz olsun, tamam mı? 10. soru. Aşağıda verilen 4 eş çemberden oluşan şekiller içerisinde bu sayıları belli bir kurala göre yazacakmışız. Kural ne? Kural şu belli. Bak kural burada çok bariz. Buradan böyle artırarak gidiyor bu şekilde. Görüyor musun? 4'ten sonra 5, 6, 7, 8, 9, 10 yerine 1'den başlamış tekrar. Sadece rakamları koymuş. 2, 3 şeklinde ilerliyor. 39. grup içerisindeki elemanların toplamı kaç diye soruyor. Bir kere 9'da birken tekrar etmiyor mu? Ediyor. Şimdi soru şu ilk önce. Benim rakam koyabileceğim toplam kaç tane şöyle ne diyelim, top mu diyelim? Çember diyelim. Çember var. Onu bulmam lazım. Şimdi her bir grupta 4 tane olduğuna göre o zaman 39 tane grupta toplam kaç tane çember gelmek zorunda? 36, 12, 156 tane çember var. Peki 156 çember sürekli 9'da 1 iken tekrar etmiyor mu? Değil mi? O zaman 156'nın 9 ile bölümden kalana baksana. Bakarsak kaç kere var? 1 kere var. 9, 6, 7 kere var. 63. İşte bu ne anlama geliyor? Anlama geldiği şey şu.
17 kere 1'den 9'a kadar ben bunu yazdım. Üzerine 3 sayı arttı. Peki yazma şeklim neydi? Yazma şeklim şu şekilde artmıyor muydu? Demek ki ben şunu anlıyorum. 3 tane artıyorsa ben buraya 9 yazmışım. 1, 2, 3 de böylece kalmış oldu. Buradan bunu anlıyorum. Dolayısıyla 39. grup içerisindeki elemanların toplamı 12, 2 daha 14, 1 daha da 15 gelmiş olur diyorum. Tamam. Aşağıdaki 5 lambadan hep aynı tarz sorular oluşan bir tabela gösterilmiş. Tabeladaki lambalar A'dan başlayarak oklar yönü devamlı olarak yanıp sönüyormuş. Hatta sana bak sırayı da vermiş. O zaman direkt şunlara isim verelim mi? Biraz daha büyütüp şurasını. Biraz daha büyüteyim şurasını ve isim verelim şunlara. Bak şöyle yapalım. Şuna 1 diyelim. 2 bu biraz kalın oldu. Bunu biraz inceltelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dur. Niye? Çünkü başı döndü. En başta A'daydık. Tekrar A'ya geri döndük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben 1'e kaç eklersem 9 gelecek? 8. O zaman bunun anlamı ne? 8'de 1 kendini tekrar ediyor. 2310'u aldım. 8'e böldüm. Kaç kere var? 2 kere var. 16. Geriye kaç kaldı? 71 mi kaldı? Kaç kere var? 8 kere olsa 64 gelecek. Geriye kaç kaldı? 70 kaldı. Yine 8 kere var. 64. Geriye kaç kaldı? 6 kaldı. Peki baştan 6. kim? D. O zaman sorunun cevabı Bursa gelmiş olacaktır. İşte tüm olayımız bu. Tamam. Olayımız bu kadar. Biraz geri alalım. Neydi olay? Tekrar ediyorum. Tekrar eden yeri bulacağız. Ardından kimi istiyorsa benden bölümden kalana bakacağım. Baştan 6. ifade D gelmiş oldu. Okuyalım bakalım soruyu, ne diyor bize soruda. Şimdi birbirine bağlı olan 4 basamaklı bir sayının 4 basamaklı bir sayının basamaklarına gelecek rakamla belirleyen lamba sistemi aşağıda verilmiş. Tamam. Burada önemli olan bir şey yok. Lamba sistemi var burada. Bu sistemde binler basamağında 5, yüzler 6, onlarda 8, birler 9 lamba falan filan var diyor. Lambalar aşağıdan yukarıya doğru yukarıya doğru sırasıyla birer saniye yanmakta ve son lambadan sonra tekrar başa dönüp aynı sırada yanmaya devam edecektir. O zaman arkadaşlar bakın benim burada anladığım şey şu. Buradaki olay şu o zaman. Bakın şimdi mesela diyelim ki binler basamağını biz bulmaya çalışırken bu bir saniye yandı baştan itibaren. İkinci saniyede bu yandı. Üçüncü saniyede bu yandı. Dördüncü saniye bu. Beşinci saniye bu. Altıncı saniyede başa döndü. O zaman kaçta bir başa döndü işte? Beşte bir başa döndü. Olay bu.
Birinci saniyede yandı. İkinci saniye bu. Üçüncü saniye bu. Dördüncü saniye bu. Beşinci saniye bu. Altıncı saniye bu. Hani her biri bir saniye yanıyor ya. O zaman birinci saniye buysa ikinci saniye içinde 5 yanması lazım. Ne yaptı o zaman? 7. saniyede başı döndü. 6'da 1 yandı. Bu mantıkta dikkat edin arkadaşlar. Kaç tane lamba varsa hep o kadar başı dönmüyor muyum? Bunda 5'te 1 başı döndük bak. 6 tane lamba vardı, 6'da 1 başı döndük. 8 tane lamba var, 8'de 1 başı döneceğim. 9 tane lamba var, 9'da 1 başı döneceğim. Buna göre bakacağız. Hatta bir örnek vermiş bana. Demiş ki lambalar aynı anda yanmaya başladıktan 3 saniye sonra şu sayı gösteriyormuş. Bak sayalım. 1, 2, 3. 3'ü almış doğru. 4'ü almış doğru. 1, 2, 3, 6'yı almış doğru. 1, 2, 3, 7'yi almış doğru. 12 saniye sonra bunu gösteriyormuş. Diyor ki bana lambalar aynı anda yanmaya başladıktan bu kadar saniye sonra ne oluştu diye soruyor. E şimdi o zaman kaçta bir tekrar etti bakacağız. 4 farklı sistem var. Bu kaçta bir tekrar ediyordu kendini? 5'te 1. 312'nin 5 ile bölümden kalan kaç? 1'le basan bakın 2. 2 kalacaksa baştan ikinci kim? 4. O zaman binler basamağının 4 gelmesi lazım. Geliyorum yüzler basamağına. 312'nin dikkat edin 6'da bir kendi tekrar edeceğini söylüyor bana. O zaman 312'nin 6 ile bölümden kalana bakın. Rakamlar toplamı 3'ün katı mı? Hadi bölelim neyse. Ya da bölmeyelim. 312'ye dikkat edin arkadaşlar. Hem 3'ün hem 2'nin ortak katı mı? Ortak katı. Tam bölünecek. Kalan kaç? 0. Yani bu ifade 6'nın tam katıysa 6'nın olduğu yerde olmak zorundayım. O zaman yüzler basamağı kaç gelecek? 1 gelecek cepte. 312'nin 8 ile bölümden kalana bakalım. Kaç kere var? 3 kere var. 24. 72'den 9 kere var. 72 kalan yine 0. O zaman bu da 8'in tam katı geldi. Yani 8. saniyenin olduğu yerde olmak zorundayım. 4, 5, 6, 7, 8. O zaman 1 de buradan gelecek. 1 de buradan gelecek. Bak sakın şunu karıştırma. 8'in olduğu yerdeyim deyince bunu alayım deme. 8. saniyenin olduğu yerde olmak zorundasın. Çünkü 312 saniye. Tamam mı? Saniye, dikkat et. Geldim diğerine. 312'nin 9 ile bölümden kalana bakacağız. Arkadaşlar sizce bölmeye gerek var mı? Direkt rakamları toplamı baksak olmaz mı? 312'nin rakamları toplamı kaç? 6. 6'nın 9 ile bölümden kalan kaç? 6. O zaman baştan 6. saniye 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani kim gelecek? 4 gelecek. Sorunun cevabı da Adana gelmiş olacak. Tamam. Olay bu kadar. Evet, geliyorum yavaş yavaş son soruya artık. Ne diyor bakalım soruda? Yani hep aynı değil mi? Hep aynı sistem. Hiç korkulacak bir konu yok. Hiç korkulacak bir konu değil bu. Aşağıda verilen düzgün altıgen, aşağıda verilen düzgün altıgen şeklindeki tekerlek D doğrusu üzerinde ok yönünde hareket ediyormuş. Tamam. Kenarları üzerine birer rakamı temsil eden harfler verilmiş. 6 kez hareket ettiğinde bir tam dönüş yapıyormuş. Mantıklı yani. Çünkü bunu döndürürsen dikkat et, birincisi, ikincisi, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı da başı dönecek. Tamam.
Tekerleğin her hareketinde A, D, C ve E konumdaki kenarlara karşılık gelen rakamlar A, C, E'de 4 basamak sayısı oluşuyormuş. Bu önemli. Mesela bir örnek vermiş, bakalım. Aşağıda verilen tekerlek ilk haliyle 1497 sayısını, aşağıda verilen tekerlek ilk haliyle 1497 sayısını iki kez hareket ettiğinde de bu sayıyı veriyormuş. Şimdi buradaki rakamlar önemli. Rakamlara bir bakalım. Rakamlar bunlar arkadaşlar, bakın. İlk hali 1497. 1, 4, 9, 7. O zaman taktik bu. Bak taktik şu. Şöyle izleyerek sayı oluşturuyor. 1497. Diyor ki bana iki kez hareket ettir. 4913 gelecek diyor. İki kez hareket ettiğinde 4913 sayısı oluşturuyormuş. İki kez hareket ettirelim. Şimdi bir kez hareket ettirirsem 2 tabana gelecek. İki kez hareket ettirirsem 4 tabana gelecek. Yani bütün sayılar ne olacak? Sola doğru iki kere kaymayacak mı? O zaman şöyle bir şekil olacak. Bak 4 burada. 4 şurada. Ardından kim gelecek burada? 2 gelecek. Yukarıda kim gelecek? 1 gelecek. Ondan sonra burada kim olacak? 3 olacak. Onun yanında kim gelecek? 9. Ardından şurada kim çıkacak? 7 çıkacak. Sistem neydi? Bu şekilde. Bak şöyle. Şöyle. 4, 9, 1, 3. Doğru mu? Doğru. Tamam, devam edelim. Buna göre tekerleği sen 127 kez hareket ettirdiğinde oluşan 4 basamaklı sayıyı kaçta birken tekrar ediyor döndürünce? 6'da birken tekrar etmiyor muydu, değil mi? Bak. Birincisi bu. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Bak birinci bu diyelim. Döndürme hareketi yapıyorum bu arada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1'e kaç eklersem 7 gelir? 6. O zaman 6'da birken tekrar ediyor. Hemen verilen şu sayının 6 ile bölümden kalana bak. 127'nin 6 ile bölümden kalan kaç? Ben söyleyeyim, 1 kalanı verir arkadaşlar. Kaç kere var? 21 kere var, tamam mı? 1 kalanı verecek. Bu ne anlama geliyor? Bir kez sağ hareket ettir. Yani sayılar birer kez sola kayacak. Tamam, o zaman şekli oluşturalım. 2 burada olacak. 1 burada olacak. 3 buraya kaydı. Birer kez sağ hareket ettiriyorum. Ne yaptı? O zaman 9 mu geldi şuraya? Şuraya 9 geldi. Şuraya 7 geldi. Buraya da 4 geldi. Sistem bu. Ve nasıl ben burada sayı oluşturuyordum? Sistem neydi? Şöyle değil miydi sistem? Bak şöyle. O zaman 2739 buradan geldi. Şuradan kim geldi? 2739. Geldim diğerine. 63 kez hareket ettir diyor. Hemen 63'ün 6 ile bölümden kalana bak. Kaç kalacak? 3 mü kalacak? O zaman 3 kez hareket ettirmek zorundayım. Yani sayılar ne yapacak? 3 kere yer değiştirecek sola doğru. Dolayısıyla 3 kere yer değiştirse sayılar şöyle olmayacak mı? Burada 7, şurada 1, şurada 4, şurada 3, burada 2, burada 9. Böyle bir sistem olmayacak mı, değil mi?
O zaman nasıl bir sayı karşımıza çıktı? 7, 3, 2, 1. Yani 7321 çıktı. Ne diyor bana? Hareket ettirildiğinde oluşan 4 basamaklı sayıdan kaç eksiktir? Kaç eksik bul? Yani 7321'den 2739'u bir çıkartın arkadaşlar. 2 kere var. Burada kaç kaldı? 1 kaldı. 8 kere var. Burada kaç kaldı? 2 kaldı. 5 kere var. Ve burada 6 kaldı. 4582 eksik olmak zorunda. Yani sorunun cevabı Ceyhan gelmiş olur. Olay bu işte ya. Oldukça basit bir konu yani. Hiç böyle abartacak bir konu değil. Tekrar ediyorum, ne yapacaksınız? Tekrar eden ifadeyi bulacaksınız. Ardından sorulan ifadenin o tekrar eden ifadeyle bölünen kalanı bulup soruyu çözeceksiniz. Evet, temel kavramlar sonunda bitti arkadaşlar. 15 video tuttu temel kavramlar. Bir sonraki videomuz artık rasyonel sayılar olacak. Rasyonel sayılarda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.